Kriz mriz filan sakın ha bunları aldırmayın. Bunların hepsi manipülasyondur. Bizde kriz filan yok. Evelallah güçlenerek geleceğe yürüyoruz. Daha da güçleneceğiz. yirmi dördünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak.
Döviz alıp altı liradan yedi liradan, niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha, on on beşe satarız. Sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya.
Berat harikalar diyarında. Açıklanan fitre bedeli yirmi üç lira. Bir kişinin sadece karnını doyurabilmesi için gereken günlük tutar yirmi üç lira. Bundan aşağısını fitre olarak veremezsiniz. dört kişilik bir ailenin karnını doyurabilmesi için günlük doksan iki lira yapar. Yani aylık iki bin yedi yüz altmış lira gerekiyor. Peki asgari ücret ne kadar? iki bin yirmi altı lira. Yani bu hükümet bu aziz millete karnını doyuracağı parayı bile çok görüyor.
Bu millet azizdir, güçlüdür, inançlıdır. Ve bu millet evelallah düştüğü yerden çok farklı kalkar.
Burası çok önemli. Burası çok önemli. Tüm burası çok önemli. Burası çok önemli. Burası önemli. Burası önemli. Burası çok önemli. Burası önemli. Burası çok önemli. Çok önemli. Burası önemli. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Çok önemli. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Yorulmadık değil mi dinlerken? Çok önemli bir şey dedi.
Ekonomi PowerPoint sunumlarıyla değil, yatırımla, üretimle ayağa kalkar. Bak burası önemli.
Kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bir bardak çay kaç para?
bir lira.
Simit kaç para?
O da bir lira.
Ne yaptı?
iki lira, doğru mu?
Üç tane çocuğunuz, hatun dört, siz beş. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Kaç para asgari ücret?
iki bin yirmi lira.
Ay otuz gün.
otuz çarpı otuz eşittir dokuz yüz lira.
Ne yapar?
iki bin yirmi eksi dokuz yüz lira ne yapar? Efendim? Kaç? bin yüz yirmi. Demek ki bin yüz yirmi lira cebinde kalıyor.
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. Bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz? Soruyorum.